Başiskele Barbaros Mahallesi'nin sakinleri oldukça şaşırtıcı bir olayla karşılaştı. İddialara göre bölgede bir arazi alan ve üzerine 3 katlı apartman yapan bir kişi, kimsenin şüphelenmemesi için yoğun çaba sarf ederek baca ile kamufle edilmiş bir baz istasyonunu çatıya diktirdi.
Aynen öyle. Ya şey orada, şey orada.
Kimse durumdan şüphelenmezken aradan geçen bir yıl süre zarfında hem komşularının bölgede oturmaması hem de inşaatta bir dairenin perdeleri takılarak oturuyor gibi görünüm vermesi şüpheye düşürdü. Vatandaşlar kaymakamlık ve belediyeye şikayette bulundu. Belediye baz istasyonunun kaldırılmasını istedi. Ancak GSM operatörü yürütmeyi durdurma kararı aldı. Mahkeme sonucu istasyonun kaldırılmasına karar verildi. GSM şirketi temyize gitti. Süreç devam ettiği için istasyon hala sökülemedi. Vatandaşlar da bu durumdan oldukça şikayetçi. Kandırıldıklarını ifade eden komşular baz istasyonunun sağlıklarını etkilediğini ifade ediyor.
Ne zamandan beri var? Nasıl kuruldu?
Bu aşağı yukarı 1,5 yıl öncesine dayanıyor. Ve başlangıçta peynir deposu olarak başlamışlardı. Daha sonraki gelişmelerde baktık ki bu baz istasyonu. Baz istasyonu olduğunu hissettiğimiz an belediyeye sözlü olarak başvuruda